Bu örneğimizde Lofted Flange komutunu göreceğiz. Lofted Flange, Contour Flange'ın altında yer alan ikinci komut. Sketch komutunu alıyorum önce. Lofted Flange'ı çizmeden önce sketch komutlarıyla e, iki adet açık profil oluşturmanız lazım. Mesela dikdörtgenden daireye geçiş profili yapacağız ve bunun açınımını almak istiyoruz. Açık profil demiştik. Şuradaki dikdörtgenin bir kenarını açık hale getiriyorum ve ilişkilerini veriyorum. Bu kenar şu nokta şurayla, bu nokta burayla hizalı ve merkezde burasıyla hizalı olsun. Hemen ölçülerini veriyorum. yüz elli altmış milimetre. Close Sketch ile kapatıyorum. Birinci sketch'im hazır. İkinci sketch'imi hemen komutun içindeyken paralel plane'i deyip planı, planı seçtikten sonra Z X düzlemine tıklayıp arkaya doğru iki yüz elli milimetre mesafe bırakıyorum. Tangent arc komutunu alıyorum. Birinci noktam, ikinci noktam ve üçüncü noktaya tıklayarak yayı oluşturuyorum. Yayın radüsü elli milimetre olsun. Horizontal vertical'la şu noktayı dikdörtgenin soldaki noktasıyla, yayın sağdaki noktasına dikdörtgenin sağdaki noktasına hizalıyorum. Daha sonra dikdörtgenin yayın merkezini dikdörtgenin kenarına yine hizalıyorum. Şu anda bu daireyi istediğim yerde sağa sola doğru taşırabiliyorum. Bunun nedeni, amacımız eğer eksenden kaçık bir daireye geçiş varsa bunu sağlayabilmek. Buradaki ölçümüz yüz elli idi. Tam yarısına getirmek istiyorum. yetmiş beş milimetre. Close Sketch ile çıkıyorum Sketch'ten ve Finish Cancel'la sonlandırıyorum. Lofted komutuna girdikten sonra Select from Sketch seçili olduğundan emin olmamız gerekiyor. Birinci sketch'i sol taraftan seçtim. Sağ klikle veya Accept butonuyla onaylıyorum. Yine sol taraftan noktayı yakalıyorum. Onay verip içeriye doğru sacı uzatacağımı söylüyorum. İçeriye doğru uzattığımda geçişli bir transition denilen geçişli bir sac elde etmiş oluyoruz. İstersek şuradaki radüsleri ayarlayabiliriz. Options bölümüne gelip buradaki büküm radüsünü yedi milimetre yapmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi yedi milimetre olarak ayarlanıyor. Eğer Lofted Flange komutunun içerisindeki bending metodu aktif edersem ve buradaki bükümü kaç defada yapacağımı gösterirsem program büküm çizgilerini de otomatik atacaktır. Tools Flatten'la açınım alırız. Bu düzlemi şu kenar boyunca aç dedim. Şöyle bir açınım aldık.
Eğer Ordered bölümüne tıkladığımda tekrar tasarıma geri dönelim. Home tabından Move Face'le şuradaki yüzeyi alıp nokta beş milimetre kısaltmak istiyorum. Daha sonra Mirror Copy Part'la bu yüzeyi alıp kendi yüzeyi üzerinden aynalamak istiyorum. Az önceki boşluğumuzun nedeni şuradaki kaynak boşluğuydu. bir milimetrelik kaynak boşluğu oldu. İstediğim anda buradaki skeçlere müdahale ederek değişiklikler yapabilirim. Örneğin şuradaki yükseklik değerini yüz elli milimetreye getirdiğimde sacım daha da küçük hale gelecek. Veya buradaki ölçüyü değiştirdiğim anda sacımız gördüğünüz gibi eksenden kaçık bir hal alacak. Flatten'la da son halin açınımını aldığımda yine üstten baktığımda sacın açınımını bu şekilde görebilirsiniz.